Herkese merhaba. Erden Eruç'un kendi kas gücüyle gerçekleştirdiği keşif yolculuğuna ait önemli detayları ve doğru bilinen yanlışları açıklamak için karşınızdayız. Dilerseniz ilk önemli bilgiyle başlayalım. Devrialem neden yapılıyor? Nedeni Erden Eruç, yalın ve kendi kas gücüyle dünyayı dolanabileceğini göstermek ve kendi sınırlarını aşmak için yola çıktı. Yaptığını bir öz aşım yolculuğu olarak düşünebiliriz. Dünya rekortmeni olmak için yola çıkmadı. Bu noktada neden ile sonuç karıştırılıyor. Özellikle kurduğu vakıf başta öğrencilere yardım etti. Herkese ilham verdi. Kendine öyle büyük hedefler koymuştu ki başarabilmek için tarihte bir dizi ilke imza atması gerekti. Rekorlar gösterdiği çabanın meyvesiydi. 6 kıta 6 zirve projesi evinden çıkıp Antarktika hariç her kıtanın en yüksek zirvesine kendi kas gücüyle ulaşmak, yalın bir güç ile sınırların aşılabileceğini gösterebilmektir. Bu projeyi 2002 yılında beraber tırmanırken düşüp ölen, örnek aldığı dağcı Göran Kropp anısına yapmaktadır. Göran, İsveç'ten Nepal'e bisikletinin arkasında kendi dağcılık yükünü bir treylerle çekerek gidip 1996 yılında Everest'e tırmanmasıyla bilinirdi. Bütçe nasıl oluşturuldu? Gelir nereye gitmektedir? 2003 yılından itibaren kas gücüyle devrialem projesi için sponsor aranmaya başlandı. Projenin çekirdek bütçesi kendi emeklilik fonlarını bozdurarak oluşturuldu. Bununla 2003 yılında Kuzey Amerika'nın en yüksek zirvesi olan McKinley halledildi. Ardından okyanusları geçmek için kullandığı kayığı satın aldı. 2007-2012 yılları arasındaki devrialem projesi için bir ana sponsor olmasına rağmen ek nakit için sponsorluk aranmaya devam edildi. Yabancılardan gelen bağışlara ek olarak eşi Nancy ile birlikte kendi yatırımlarını da katarak bütçe farkını kapattılar. Burada büyük bir özveri söz konusudur. Şu anki Büyük Okyanus geçişinde Erden Eruç 9 yıllık birikimini kullanmaktadır. Bu projede Türkiye'den sadece ICRYPEX finansal destek sağlamaktadır. 2003 yılında Seattle'da kurduğu vakıf aracılığıyla 2007-2012 yılları arasındaki devrialem sırasında Ankara merkezli kısaca İlkyar olarak bilinen İlköğretim Okullarına Yardım Derneği yararına kampanya yürüttü. Bu kampanyada Türklerden gelen bağışları Türkiye'de kullanmaya özen gösterdi. Yaklaşık 100 bin dolar civarında nakit ilgili yerlere ulaştırıldı. 2003 yılından itibaren oluşan bütçe açığı 300 bin doları aşmıştır. Buna 2006 Atlas Okyanusu geçişi, 2007-2012 yılları arasındaki devrialem projesi ve o sırada gerçekleştirilen Kosciuszko ve Kilimanjaro tırmanış masrafları da dahildir. Edinilecek her bir sponsorluk hem mevcut projeyi yürütecek hem de bütçe açığını kapatmada kullanılacaktır. Şimdiki Büyük Okyanus geçişinin amacı ise Asya'ya erişip karadan Everest'e ulaşmak ve onu tırmanmaktır. Akabinde Gürcistan-Rusya sınırındaki Elbrus'a, sonra Türkiye üzerinden ilerleyip Arjantin-Şili sınırındaki Aconcagua'ya tırmanılacaktır. Böylece 6 kıta 6 zirve projesi tamamlanacaktır. Güncel Guinness Dünya Rekoru sayısı kaçtır?
17'dir. Bu rekorlar Londra merkezli Okyanus Kürekçileri Derneği tarafından takip ve teyit edilmekte, akabinde Guinness Dünya Rekorları editörleri tarafından kayda alınmaktadır. Dünya rekortmeni Erden Eruç, Asya'da karaya çıktığında 3 okyanusun tamamını 2 ana kıta arasında küreklemiş ilk kişi olacaktır. Şimdi de yanlış bilinen bilgilerin doğru karşılıklarına bakalım. Yanlış bilinen turistik dünya seyahati, doğru olan devrialem. Devrialem başlangıç ve bitiş noktası aynı olmalı. Yolculuk aynı noktada başlayıp aynı noktada tamamlanmalı. Dünyayı mümkün olduğunca aynı yönde dolanmalı. Birbirinin antipodu olan en az bir çift noktadan geçmelidir. Bu şartlar yerine getirilince o yolculuk iki zıt yarı kürede tamamlanmış olur. Ekvatorun uzunluğuna eşit veya daha fazla mesafe kat edilir ve ekvatoru en az iki noktada keser. Erden Eruç devrialem sırasında bir düzine antipod noktadan geçti. Rotasının ortalaması dünyayı dolanan büyük bir çember oldu. Antipodları tanımlamak gerekirse bunlar kuzey ve güney kutupları gibi yeryüzünde birbirine zıt konumda olan noktalardır. Her noktanın dünyanın öbür tarafında bir antipodu vardır. Yanlış bilinen dolaşıyor terimi. Doğru olan dolanıyor terimi kullanılmalı. Dünyayı dolanıyor denmeli. Yanlış bilinen seyahat kavramı. Doğru olanı bu bir tur ya da turistik seyahat değildir. Yukarıda kuralları belirtilen devrialemi gerçekleştirmeyi amaçlayan bir yolculuktur. Hakem görevi üstlenmiş Okyanus Kürekçileri Derneği tarafından uydu aracılığıyla bulunduğu mevki takip edilen ve kayıtları gözeten Guinness Rekorlar Kitabı editörleri tarafından yaptıkları teyit edilen Erden Eruç'un göğüslediği mental ve fiziki bir keşif yolculuğudur. Yanlış bilinen kano, tekne veya motorlu rüzgarlı taşıt ile yolculuk. Doğru olanı okyanus kayığı 7.1 metre boyunda motor veya yelkenli tertibatı bulunmayan, dümen ve küreği kas gücüyle idare edilen bir araçtır. Motoru olmadığından Türkiye Cumhuriyeti Denizcilik Müsteşarlığı tarafından tekne tanımına girmez. O nedenle Türkiye'de kaydı mümkün değildir. Teknik olarak yelkenli veya kanoda değildir. Kayıkta kürek çeken bir kürekçinin yüzü kayığın arkasına dönüktür. Kano kullanan bir kürekçinin yüzü ise öne dönüktür. Yanlış bilinen deniz çıpası dibe demir atmak olarak biliniyor. Doğru olanı deniz çıpası suya salınan bir paraşütten ibarettir. Kayık açık denizde dalgalara yan dönmesin, denize tutulsun, rüzgarda savrulmasın diye kullanılır. Kayıkta hem dibe atılacak demir var hem de deniz çıpası. Yanlış bilinen 3 ayrı okyanusu küreklemiş tek kişi. Doğru olan 2010 yılı itibariyle tarihte 3 ayrı okyanusu küreklemiş ilk kişidir. Daha sonra İngiliz bir kürekçi de bunu başarıp kayda geçmiştir. Yanlış bilinen 3 ayrı okyanusu kürekle geçen tek kişi. Doğru olanı devrialem yolculuğu sırasında bir ana kıtadan diğerine erişmek için okyanusların tamamı geçilmeliydi. Bunun için Hint Okyanusu'nun tamamı Avustralya ile Mozambik arası küreklendi. Sonra Atlas Okyanusu'nu Namibya ve Venezuela arasında kürekle geçti. 2007-2008 sezonunda Erden Eruç'un Büyük Okyanusu geçişi planladığı gibi gelişmedi.
Tayfun mevsimi nedeniyle 2008 Mayıs ayında kayık denizden kaldırıldı. 2009 yılı Ocak ayında aynı noktadan devam edip Papua Yeni Gine'de karaya çıktı. Kıyı boyunca kanoyla sonra da yürüyerek o ada ülkesini aşıp Mercan Denizi'ne tekrar kürekle açıldı. Ve en nihayetinde 2010 Ocak ayında Avustralya'da karaya çıktı. Şimdiki Büyük Okyanus geçişini başarıyla Asya kıyılarına ulaştırdığında Erden Eruç, Kuzey Amerika'dan Asya'ya kürekle geçen ilk kişi olacak. Böylece Pasifik'te tamamıyla geçilmiş olacağından 3 ayrı okyanusun her birinin tamamını bir ana kıtadan diğerine kürekle geçen ilk kişi olarak ikinci bir rekor daha kaydedilecek. Yanlış bilinen, gerçekleştirilen devre alemler kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Doğru olan, okyanus ve kara geçişleri aralıklı olarak gerçekleşiyor. Fırtına mevsimlerinde okyanusa açılmıyor. Aşama aşama devam ediyor. Okyanus kürekçiliği 12 Ocak 2022 tarihi itibariyle toplam kariyeri 1106 gün ile 3 yılı aşan Erden Eruç'un okyanusta tek başına aralıklı geçirdiği süre 1022 günü buluyor. Doğru bilinen yanlışlar video içeriğinin sonuna geldik. Aktarılanlar dışında yanlış veya eksik olduğunu düşündüklerinizi yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Dünya rekortmeni denizcimiz Erden Eruç'un keşif yolculuğu ile ilgili detayları sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.